Kızım. Güzel kızım benim. Rahatladı ya. Rahatlıyor bak, duruyor. Kerata.
Uyudu.
Kerata uyudu uyudu. Rahatlıktan uyudu. Benim güzel kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Güzel bir banyo yaptı benim güzel kızım. Güzel bir banyo yaptı. Oh. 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 Benim güzel kızıma. En son başını da yıkayacağız kızım. Sonra. Dur. Dur, dur. Dur. Hiç kaçış yok. İyice banyo olacaksın. Yatma. Belim ağrıdı. Gel bu tarafa. Şampuan nereye gitti? Dur kızım. Dur kızım. Dur. Dur kızım. Dur. Benim kızıma benim. Dur kızım. Dur kızım. Benim kızıma. Aferin benim Shila kızıma. Benim Shila kızıma aferin. Mis gibi olmuş benim kızım. Mis gibi olmuş benim kızım. Güzel de yıkanmış. Misler gibi olmuş. Aferin benim kızıma. Aferin benim güzel kızıma. Benim güzel kızıma. Keyif edecek yok. Yattın aşağı gittin ha. Hop. Kaçmak yok. Dur. Kafanı şöyle yıkayalım. Bekle. Bekle. Bekle bakalım. Bekle bakalım. Şimdi Kızımı güzelce durulayacağız. Kızım mis gibi koktu maşallah. Benim güzel kızım. Aferin kızıma benim. Benim akıllı kızım bu. Akıllı kızım benim. Akıllı kızım maşallah benim güzel kızıma. Ne güzel de dururmuş. Banyo yaparmış. Hemen gidip çamura yatmak yok. Banyo yap diyorum. Gidiyorsun hemen çamura yatıyorsun. Bizim banyo boşa gidiyor.
Yüzünü yüzünü.
Çok yoruldum. Dur. Dur. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Daha durulanmadın. Daha durulanmadın kızım dur. Bitmedi. Dur. Oo, üzerimi batırdın hep. Of yoruldum. Dur kızım. Kafanı iyice durulayalım dur.
Kapatayım mı?
Bilmiyorum kafanla suyu sevmiyorsun ama durulamamız lazım. Dur.
İçine fışkırtma.
Zaten yıkadık.
Kapattım videoyu.
Tamam.